Kardeşlerim hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün farklı bir video çekmek istiyorum. Çünkü hep eğleniyoruz. Böyle abuk subuk şeyler yapıyoruz. Tabii ki de bize yakışır şekilde. Yani abuk subuk bir şey yapıyoruz derken herkesin yaptığı abuk sabukluk değil. Eğleniyoruz. Edebimizle, adabımızla eğleniyoruz biz. Düzgün bir şekilde eğleniyoruz. Ama neyse, şimdi bugün ben ne yapacağım? Niye böyle bir deniz kenarına geldim? Neden sizde burada böyle bir video çekiyorumu konuşuyorum? Çünkü hep eğlence videoları yaptık. Hep böyle ne bileyim farklı farklı şeyler yaptık ama pek muhabbet videomuz yok. Sizle beraber biraz muhabbet etmek istiyorum. Muhabbet konuşmak, bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü hep eğleniyoruz ama biraz da bana hep şunu söylüyorsunuz. Ya abi biraz da muhabbet etsek, biraz fikirlerini, düşüncelerini bizle paylaşsan diyorsunuz. Ben de şimdi sizlerle fikirlerimi ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum bu videoda. Biraz YouTube üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü çoğunuz YouTuber olmak istiyor. Böyle bir şey var kafanızda. Ve ben de bir YouTuber olarak haliyle işte büyüyünce biz de Sertaç abi gibi olacağız. YouTube'la ilgileneceğiz, YouTuber olacağız falan diyorsunuz. Vallahi abi yani pek tavsiye etmiyorum desem yalan olur. Ama burada bak önemli olan şey bu. Şimdi gelin samimi samimi konuşalım ne yapacağımızla ilgili. Çünkü YouTuber olma meselesi çok böyle basit bir şey gibi geliyor olabilir kulağa. Ya abi ne yapıyorlar işte bir video çekiyor, eğleniyor, işte arkadaşlarıyla hopluyor, zıplıyor ya da bilgisayarın başına geçiyor, oyun videosu çekiyor, bitiyor abi işte. Ya ne kadar kolay, ne kadar basit bir şey gibi görüyorsunuz ama öyle değil abi. Video çekmek, içerik üretmek çok zor bir şey. Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Sürekli yeni bir şey bulmanız gerekiyor. Yeni bir şey üretmeniz gerekiyor. Ve bundan daha da önemli bir şey var abi. Aslında YouTuber olmayı, YouTuber olmak istediğiniz için değil, kısa yoldan para kazanmak için istiyor çoğunuz. Hepiniz için demiyorum ama pek çoğunuzun olma niyeti bu arkadaşlar. Yani işte ben kısa yoldan para kazanayım. Çünkü niye? Yorulmayayım. Okul okumak zorundayım. Üniversite okuyacağım, ders çalışacağım, sınavlara gireceğim. Bir sürü şeyler yapacağım. Yani bunun için kendimi bu kadar yıpratmaya değer mi? Olayım bir YouTuber ya da bir yayıncı olayım ve abi parayı kazanayım. Abi bu Müslümanca bir kafa değil. Bu hayatta başarısız olacağınız bir kafa şekli bu abi. Bu şekilde başarılı olamazsınız. Nasıl başarılı olursun biliyor musun? Sevdiğin şeyi yaparak. YouTuber olmayı çok sevebilirsin. O zaman YouTuber olabilirsin. Ama işini yaparken, sevdiğin şeyi de yaparken ikinci olarak şuna dikkat edeceksin abi. Yaptığın şey insanlara faydalı mı? Faydalı mı değil mi? Bak bu çok önemli bir şey. Çünkü Kötü yoldan da para kazanabilirsin. Şimdi şöyle düşün abi. Bir yayıncısın ve bir YouTuber'sın. Abi ona buna küfrediyorsun. Onun annesine küfrediyorsun. Bunun babasına küfrediyorsun. Seni izleyenler senin annene, bacına, babana, kardeşine, gelmişine, geçmişine küfür ediyor. Abi böyle para kazanacaksam kazanmayayım. Ben karaktersiz miyim ya? Ben ezik miyim? Millet bana küfredecek, ben millete küfredeceğim. Ya da böyle gideceğim amcamın, dayımın ya da bir büyüğümün kafasında bir şeyler kıracağım, bir şeyler yapacağım falan. Yani bu değil abi, bu değil. Para kazanmak denilen şey en kolay şey biliyor musunuz? Bak herkes burayı biraz karıştırıyor. Para kazanmak çok zor bir şey. Hayır. Para kazanmak çok basit bir şey. Sadece yapmanız gereken sevdiğiniz şeyi keşfetmek. Çünkü başarılı olmanın birinci anahtarı sevdiğin şeyi yapmaktır. Sevmediğin bir şeyde başarılı olamazsın. Bir defa bunu kafamızın çok net bir köşesine yazmamız gerekiyor. Abicim sevmediğin şeyde başarılı olamazsın. Başarılı olamadığın şeyde de para kazanamazsın. Para kazanmak bak <coughs> 3. 4. 5. sırada. Peki biz sevdiğimiz şeyi nasıl keşfedeceğiz? Ya YouTuber olmak basit bir şey değil. Baştan söyleyeyim. Bana göre dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Madencilikten bile daha zor. Neden biliyor musun? Dünyadaki pek çok işte, yani zor diye tabir edilen işlerde beden gücü açısından zor. Evet. Adam giriyor abi madene ya da ne bileyim bir işe sabahtan akşama kadar işte vuruyor, kırıyor, güç kullanıyor, beden pert oluyor, yoruluyor falan. Evet doğru. Fakat dijitalde içerik üret. Bu arada acayip şekilde rüzgara karşı. Bu arada dijitalde bir şey üretmek istiyorsan sürekli üretmen gerekiyor. Yani hayal gücünün çok iyi olması gerekiyor. Ve hayal gücün çok iyiyken sürekli yeni bir şey üretmen gerekiyor. Bak yeni bir şey olayı var ya, çok zor bir şey. Çünkü aldığımız eğitim sistemi, okul hayatımız bizi üretmeye değil de daha çok ezberlemeye sevk ediyor. Şimdi her biriniz okul hayatınızı bir düşünün. Bu arada çıplak ayakla geziyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Düşünsenize okul hayatınızda size hiç hayal gücünüzle ilgili bir şey soruluyor mu? Genellikle hep ezber. Yani bunu ezberle, sınavdan geç. İşte bunu ezberle, bunu çalış, sınavdan geç. Sınavdan geçmen için bunları ezberlemen lazım, bunları öğrenmen lazım. Yani sınavdan geçmen için bir şeyleri üretmen, bir şeylerle ilgili hayaller kurman gerekmiyor. Bu da bize hayal kurmayı unutturuyor. Hayal kurmayı unutan bir adam üretebilir mi abi? Üretemez ki. Üretim dediğimiz şey hayal kurmakla başlar. Önce hayal kurarsın, sonra hayalini planlarsın ve o planladığın şeyi hayata geçirir, yani üretirsin. O yüzden hayal gücümüzü unutmamamız gerekiyor. İşte bu sebeple Böyle bir eğitim sisteminden çıkan bir kişinin YouTube'da, Twitch'te ya da vesaire platformlarda sürekli yeni bir şey üretmesi hiç kolay bir şey değil. Ve ayrıca herkese göre de değil. Bakın kameranın önü öyle hiç de basit bir şey değil. Bunu bir deneyin. Alın elinize bir kamera ve kameranın karşısına bir geçin bakalım. Ne kadar başarılı olabileceksiniz. Kameranın önünde çektiğiniz videoları çevrenize gösterin bakalım. Beğenecekler mi? Hoşlarına gidecek mi? O yüzden bizim evvela birinci olarak yapmamız gereken şey sevdiğimiz şey. Neyi seviyoruz? Ney bizim yeteneğimiz ne abi? Allahu Teala her birimizin vücuduna, bedenine, ruhuna yetenekler bırakmış. Yetenekleri böyle cevher gibi saklamıştır. Amaç onları keşfetmek, onları bulmak. Nasıl bulacağız? Şimdi bak, biz toprak altından cevher olarak neler çıkartıyoruz? Elmaslar, pırlantalar, altınlar, gümüşler, petroller, doğalgazlar vesaire değil mi? Bunların hepsi toprağın yüzlerce, belki de binlerce metre altında saklı, gizli bir halde. Biz dedektörlerle arıyoruz böyle, onların yerini keşfediyoruz. Sonra alıyoruz onları ortaya çıkartıyoruz falan değil mi abi? Kolay bir şey değil yani yaptığımız şey. Ve sonra onu diyelim ki keşfettin. Mesela altını keşfettin. Çıkarttın abi altını. Abi gidip direkt kuyumcuya versen para eder mi? Etmez. Ham altın para etmiyor. Ne yapman lazım? Onu işlemen gerekiyor. İşledikten sonra altın altın oluyor işte. O zaman para eder oluyor. O yüzden yeteneklerinizi keşfetmek birinci adım. İkinci adım o yeteneklerinizi ortaya çıkarmak, işlemek ve geliştirmek. Bunu yaptığın zaman abicim bütün iş bitiyor. Süper bir şey oluyor işte o zaman. Peki nasıl yapacağız? Hayattaki en önemli şey bana göre, bana sorarsanız insanın kendini keşfetmesidir. Kendi yeteneklerini keşfetmesidir abi. Bunu başardığınız zaman hayat boyu mutlu olursunuz. Bak, yetenekleriyle alakalı çalışan insanlar hayatlarında hiç mesai yapmazlar. Şimdi büyüdüğünüz zaman şimdi anneniz, babanız çalışıyor değil mi abi? Çeşitli meslek dallarında çalışıyorlar. İşe gidiyorlar, geliyorlar 9-5, 9-6, belki daha fazla. Geceleri bile işe gidiyor olabilirler yani. Mutlular mı? Bir düşünsenize. Anneniz, babanız çalıştığı yerde kendi isteğiyle çok mutlu bir şekilde işe gidip işten de çok mutlu bir şekilde geliyor mu abi? Çoğusu hayır. Mutlu olarak gidip gelmiyorlar. O zaman olay ne?
Sevdiğin şeyi keşfedersen hayatın boyunca hiç çalışmazsın. Ben böyle diyorum. Mesela ben hiç çalışmıyorum. Çalışmadan kastım şu. Akşama kadar böyle yatmıyorum abi. Günün 24 saati aktifim. Çalışıyorum ama başka insanlar gibi çalışmıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Çünkü hobilerimi, yani yeteneklerimi meslek haline getirdiğim için çok mutluyum. Yani yaptığım şeyi çalışmak olarak görmüyorum. Hani siz şimdi mesela futbol oynamayı çok seviyorsanız, abi akşama kadar futbol oynadığın zaman bedenen yorulursun ama ruhen futbola doyar mısın? Ya ben artık çok futbol oynadım, bundan sonra birkaç sene hiç futbol oynamam diyor musun? Hayır, sadece bedenen yorulduğun için şey yapıyorsun. Akşam dinleneyim, sabah tekrardan kalkar oynarım ya da bilgisayar oyunu oynarım. Fark etmez, oynuyoruz. Ha dijitalde oynamışsın, ha dışarıda oynamışsın. Bana göre fark yok. Yeter ki oynayalım. Oyun oynamak dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi çünkü bana göre. Peki bu yeteneğini keşfedip geliştirirsen hayat boyu oyun oynuyorsun aslında. Sevdiğin şeyi yapıyorsun. O yüzden de hiçbir zaman mutsuz olmazsın yeteneğini keşfedersen. Abi peki nasıl keşfedeceğiz? Bak en önemli şey bu işte. Yeteneğini nasıl keşfedeceksin? Bunu başardığın zaman o kadar mutlu olacağın bir şey ki bu. Yani süper bir şey. Bana göre süper bir olay. Nasıl yapacağım? Birincisi abi bak dikkat etmen gereken şey şu. Senin yeteneğinin sen farkında değilsindir muhtemelen. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben çocukken yani ortalama ilkokula giderken konuşamazdım. Bak konuşamazdım ya. Şu an ne kadar iyi konuşabiliyorum değil mi? Yani hitabetim, diksiyonum çok iyi değil. Evet, o anda şey falan ama ya hitabetimi eğlendirmem, bir şeyleri anlatabilmem falan işim bu. Yani işim derken hobim bu, yeteneğim bu yani. Bir şeyleri insanlara anlatabilmek yeteneği. Ama ilkokulda en kötü şeyim buydu. İlkokulda bana bir aile ortamında bile adımı söylediklerinde ya da nasılsın diye sorduklarında cevap bile veremiyordum. O kadar pasif, asosyal, konuşmayı bilmeyen bir insandım. Konuşamayan, çok böyle içine kapanık böyle mi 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 bir tiptim abi. Şimdi bambaşka biriyim. Demek ki o zamanlar bende aslında bu yetenek vardı. Sadece ben farkında değildim. Ben de böyle vücut şeyimde, böyle vücut hazinemde o böyle gizlenmişti. Benim onu ortaya çıkarmam gerekiyordu. Sonradan ben bunu fark etmeye başladım. Yani aslında bende bir konuşma yeteneği var. Var ama ben bunu hiç fark etmemişim. Nasıl fark ettim peki? Birincisi çevremdeki insanlarla. Çevremdeki insanlar ben büyüdükçe bana şunu demeye başladı. Ya Sertaç, sende bir konuşma yeteneği var. Yani sende var ama sen farkında değilsin bunun dediler. Ve ben konuşmaya başladım abi. Yani 14 yaşımda ilk sahneye çıktım. 14 yaşımdayken zoraki bir şekilde istemeyerek bir anda sahnede buldum kendimi. 250 kişinin karşısındaydım ilk sahnemde. Ve 14 yaşımda sahneye çıktıktan sonra bir daha sahneden inmedim. Ortalama nasıl diyeyim 2014 yani Genç Enderun'u Üsküdar Belediye'mizde Genç Enderun'u oturtana kadarki süreçte abi 2000 civarı seminer konferans verdim. Bak 2000 ne demek? Bak çok büyük bir rakam bak aslında. Rakam değil de sayı ya. Rakamlar tek şeyli oluyor da. Onu başardım. Nasıl başardım? Önceden hiç farkında değildim böyle bir yeteneğimin olduğunu. Sonradan fark ediyorsun. Ama nasıl fark ediyorsun biliyor musun? Biraz etrafımızdaki insanlara sormamız gerekiyor. Ya ben de sence nasıl bir yeteneğim olabilir? Yani kimimiz böyle bozma, kurcalama, tamir etme yeteneklerine sahip olabilir. Kimimiz abicim böyle bir şeyleri anlatma, kimimiz bir şeyleri planlama, düzenleme şey olabilir. Kimimiz tam bir yöneticidir. Mesela arkadaş ortamlarınızda hep böyle karar alan, o kararları size uygulatan insanlar genellikle yönetim noktasında yetenekli insanlardır. Ya da işte arkadaş ortamında birisi canı sıkıldığı zaman, birisinin morali bozuk olduğu zaman arkadaşlarınızın yanına gidersiniz. Yani o arkadaşlarınız sizin derdinizi çok güzel dinler. Sizin derdinize eşlik eder, sizinle muhabbet eder falan. İşte bu da demek ki o arkadaşın daha çok böyle insanları dinleme, teskin etme, iyileştirme, insanların moralini düzeltme noktasında yeteneği var demek ki insanlar ona gidiyorlar. Bazı arkadaşlarınız öyledir. Bazı arkadaşlarınız acayip eğlencelidir. Abi herkes onlarla eğlenmek ister, muhabbet etmek ister. Bazı arkadaşlar da böyle. Fakat bazı arkadaşlarınız da mesela onunla sadece gezmek istersin. Yani o adamla dışarı çıkıp eğlenmek değil de yani böyle bir yerlere gitmek, bir yerlerde gezmek istersin. Bazı arkadaşlarınıza başınız sıkıştığı zaman gidersiniz. İşiniz düştüğü zaman, ki bu çok hoş bir şey değil ama işiniz düştüğü zaman gidersiniz. Ya da bazı arkadaşlarınıza bir şeyiniz bozulduğu zaman, tamir etme ihtiyacınız olduğu zaman o arkadaşınıza gidersiniz. Niye? Abi bu adamın eli iş tutar, bu bunu düzeltir, bu bunu tamir eder der. İşte bak bunların hepsi birer yetenek, farkında mısınız? İşte bu yeteneklerimizden yola çıkmamız gerekiyor. Ve yeteneklerimizi keşfedebilmemiz için etrafımıza bir danışmamız lazım. Anne babamıza danışmamız lazım. Çünkü bizi doğuşumuzdan itibaren en iyi tanıyan anne babalarımızdır abi. Bak bunu gerçekten unutmayın. Çünkü benim 3 tane çocuğum var. İşte ikiz kızlarımı zaten Kübra ile Esra'yı tanıyorsunuz. 5 yaşındalar. Vefa'yı hepiniz tanıyorsunuz. Benden daha meşhur zaten Vefa. O da 3 yaşında.
Benim çocuklarımın yeteneklerini ben daha 1 yaşındayken anlamıştım. 1 yaşındayken onların yeteneklerinin ne olduğunu biliyordum ben. Çünkü yaşınız ne kadar küçükse yetenekleriniz o kadar ortadadır, meydandadır. Ve bu yeteneklerinizi anne babalarınız çok güzel keşfedebilirler aslında. Biraz şöyle iyi bir düşünürlerse, böyle iyice böyle sizi tahlil edip sorgulayabilirlerse anne babalarınız size ne konuda yeteneğiniz olduğunu söyleyebilir. Bak birinci bu, anne babalar çok önemli. Ama onlarla böyle ciddi ciddi konuşun ha. Böyle gerçekten büyük bir insan gibi oturun karşılarına. Ya benim yeteneğim, yapabileceklerim neler? Bunu oturup ciddi ciddi konuşun anne babalarınızla. Çünkü bu hayatınız için çok önemli abi. Şimdi yaşlarınız ufak ve para kazanmak, ev geçindirmek, işte ne bileyim ileride çocuklarınız olacak, anne baba olacaksınız. Hayatınız boyunca mutsuz olduğunuz bir işte çalışmak ister misiniz? İstemezsiniz. Kimse istemez. Ben de istemem abi. O yüzden bunu engellemenin tek yolu yeteneklerini keşfettikten sonra o yeteneklerinle alakalı sevdiğin şeyleri yapmaya başlamak, kendini o alanda geliştirmek ve onu meslek haline getirmek. Yani hobini meslek haline getirmek abi. İkinci danışacağınız şey kim? Arkadaşlarınız. Arkadaşlarınız sizi iyi tanır aslında. Çünkü sizin neyi yapıp neyi yapamayacağınızı bilirler. Siz de arkadaşlarınızın neyi yapıp neyi yapamayacaklarını bilirsiniz aslında. Farkındasınızdır. O yüzden bu da önemli. Üçüncü şey aynaya bakmak. Nasıl abi şimdi? Aynaya nasıl bakalım biz ya? Aynaya bakacaksın abi. Yani kendine bakacaksın, kendine. Kendi yeteneğin için kendini tahlil edeceksin. Mesela sen ne yaparken çok mutlusun? Bak bunu bir sor kendine. Ne yaparken çok mutlusun, çok keyiflisin. Bu sana bir fikir verir. Aa, evet bak bu bir. Bu fikir önemli. Neyi yapmaktan mutlusun? İki, ne yaparsan mutlu olursun. Çünkü her şeyi yapamayabiliriz. Çünkü şimdi virüs var, pandemi sürecimiz var. Yaşımız biraz ufak, anne babamız bizi dışarı çıkarmıyor. Yani normal. Ben mesela ilkokuldayken evimizin olduğu, yani karşı sokağa bile hiç geçmedim ilkokuldayken. Yani annem göndermezdi beni. Ben ortaokulda dershaneye gittiğim için biraz böyle bir dışarı çıktım. Lisede bir daha eve girmedim zaten. Öyle bir şey oldu yani. Eve girmedim derken evden kaçtım değil. Yani çok gezdim tozdum lisedeyken. O yüzden her şeyi deneyemememiz normal. Çünkü yaşımız ufak. Anne babamız bizi sağa sola göndermek istemeyebilir. Doğal yani. Anne baba bizi korumak istiyor. Çünkü dışarısı gerçekten güvenli olmuyor bazen abi. Bakın halen daha dışarıda çocukları kaçırıyorlar abi.
Yani kaçırılan çocuklar var. Ondan sonra bu çocukların hani organ mafyası var abi. Hani böyle makarasını yapıyoruz ama harbiden çocukları kaçırıp organlarını alan, yani önce öldürüp sonra çocukların organlarını alan mafyalar var. Var yani bunlar, tamam hani gırgır şamatasını yapıyoruz bunların ama var gerçekten. O yüzden kendimizi de biraz dışarılarda korumamız lazım. Benim için de geçerli abi. Koca koca insanları kaçırıyorlar. Sadece çocukları değil ki. Benim yaşımda benden daha yaşlı olan insanları da kaçırıp onları organlarını çalıp satıyorlar abi. Bu var yani maalesef biraz dünyamızda böyle çok pislik insanlar da var. Kendimizi korumayı bileceğiz. O yüzden dövüş sporları, yani dövüşmeyi bilmek benim için çok önemli bak. Ben Genç Enderun'da 8-9 yıldır her yaz okulunda çocuklara dövüşmeyi öğretiyoruz. Dövüşmeyi bileceksiniz abi. Çünkü bazen öyle şeylerle karşılaşıyorsun ki abi kendini koruman lazım. Adam senin üstüne geliyor. Atlayacak üstüne. Pa küt gireceksin herif abi. Yani yapacak bir şey yok. Orada kendini korumak zorundasın yani artık. Kaçamazsın. Kaçabiliyorsan kaç. Bazen kaçamıyorsun abi. Sıkıştırıyorlar seni bir yerde. Okulda da yaşıyorsunuzdur böyle şeyler yani. Okulda da bunlar başımıza gelen şeyler neticede. Okulda çünkü her türlü insan var etrafımızda okulda da. O yüzden abi bence bir anne babalarınıza bir danışıyorsunuz. Anne babaya danışmak çok önemli. İki, arkadaşlarınıza danışıyorsunuz. Üç, aynaya bakıyorsunuz abi, aynaya. Yani ne yapmaktan mutlusun ve ne yaparsan mutlu olursun. Bu iki soruyu kendinize sürekli sorun. İlk başta sorduğunuz zaman aklınıza bir şey gelmeyebilir. İlk başta yani ya da çoğunuz şunu, abi oyun oynamaktan çok mutluyum. Bak o yeteneğinle alakalı bir şey değil. Oyun oynamaktan hepimiz çok mutluyuz. Oyun çünkü eğlence. Mesela bir şeyleri tamir ederken mutlu musun? Bir şeyleri böyle kurcalarken falan mutlu musun? Ya da ne bileyim gezerken mutlu musun? Bak gezmek. Bak farklı yeteneklerin açılışı olabilir senin için. Ya da ne bileyim böyle bir şeylerle mesela işte belgesel izlemekten mutlu musun? Bak bu sende bir yetenek açılımı olabilir. O yüzden her şey olabilir. Her alanda yeteneğimiz olabilir abi, tamam mı? Bunu anlamak basit değil ama imkansız da değil abi. Yapmanız gereken bu üç adıma dikkat etmek, anne babaya sormak, arkadaşlarına danışmak ve aynaya bakmak, kendini takip etmek, kendini analiz etmek ve kafanda sürekli şu olsun: benim yeteneğim ne acaba? Bunu düşün. Hayatta yaptığın her şeyi buna göre bir kurgula kafanda. Buna göre bir düşün. Emin olun bulacaksınız. Bulmamanız imkansız çünkü bizde var. Bizde bu var abi. Allahu Teala bize bunu vermiş. Var. Sadece nasıl ortaya çıkaracağımızı yapacağız. Bu video serilerime devam etmemi istiyor musunuz arkadaşlar? Yani sizinle böyle Çeşitli konuları böyle konuştuğum, size bazı şeyleri fark ettirmeye çalıştığım, bu tarz böyle sohbet videoları, muhabbet videoları gelmesini istiyorsanız abi aşağıda yorumlara bana yazın. Söyleyin bana ya Sertaç abi evet mesela bana aşağıda video fikirleri yani konu verin bana. Mesela abi bu bir videoda da şundan bahset. Bir videoda da şundan bahset. Şu, şu konuda bir konuş. Ya da şu konudaki fikirlerini merak ediyorum abi diye yorumlarda bana yazın. Ben de onlarla ilgili videolar çekeyim. Yani hep eğlence videoları çekiyorum sizlerle. Zaten çekmeye de devam edeceğim ama arada da böyle bu ana kanalım yani vlog kanalımda sizlerle biraz muhabbet şeyleri de çekmek istiyorum abi. O yüzden yorumlarda bana sorular sorun. Ben o soruları bu videolarda cevaplayayım. Sonrasında konular verin. Şu konuda konuşalım, bu konuda konuşalım. Oturup konuşalım abi böyle muhabbet. Ben gezerken, tozarken da motorla gezerken size bunları anlatayım. O yüzden yorumlarda bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Bu video bitmedi. Bu videonun devamını çekeceğim. Size insan karakterlerini anlatacağım. İnsan karakterlerinin özelliklerini anlatacağım. Kendi yeteneklerinizi keşfedebilmeniz için size daha bir sürü tüyo vereceğim. Bu sadece birincisiydi. Sadece ilkiydi bu. Devamı gelecek yani. Ve devamının da hadi bir YouTuber'lık yapalım o zaman. Devamının gelmesini istiyorsanız kardeşler bu videoya tam tamına 2000 like istiyorum. 2000 like gelirse bu videonun devamı gelir ve YouTuber'lık, yayıncılık ve yeteneklerimiz ve karakterlerimiz üzerine konuşmaya devam ederiz. O zaman ne yapıyoruz? Hem yorumlarda bana sorular sorup konu fikirleri veriyorsunuz. Hem de bu videoya hemen 2000 like atıp devamını çekmemi sağlıyorsunuz arkadaşlar. Cümleten Allah'a ısmarladık. İşte böyle bir yerden güle güle. Allah'a emanet olun.